Kolay gelsin arkadaşlar. Bu bugünkü ilk denememiz. Onun için yanlışlıklar varsa da hepsinden affola. Biz bundan yaklaşık beş yıl önce Arnavut Tarihi ismiyle bir Facebook sayfası kurmuştuk. O güne kadar e, bu konularla sadece bu ülkede sadece kendimin ilgilendiğini zannederdim. Fakat bu sayfa kurulduktan sonra öyle bir ilgi gördü ki aslında bütün insanlar bir şeyler paylaşmak istiyorlarmış ve bir şeyler anlatmak istiyorlarmış fakat e, bir mecra bulamıyor, bulamıyorlarmış. Hatta ben dahil pek çoğumuz Türkiye'de Arnavut olmayı sadece kendimize mahsus bir şey olarak görüyorduk. Fakat bu öyle değilmiş. Gerçekten de inanılmaz bir ilgi varmış. Türkiye'de Arnavut tarihi kurulurken söylediğimiz gibi Türkiye'de Arnavutlar Türk ulus devletinden rahatsızlık duymayan, ne mutlu Türk'üm demekten gocunmayan insanlardır. Türkiye Cumhuriyeti'ni kendi vatanları gören ama geldikleri vatanı özleyip ilişkilerini koparmak istemeyen insanlardır. Arnavutların bu topraklarla, Türk insanıyla olan ilişkimiz bin üç yüz seksen dokuz Kosova Savaşı ile başlamış. Ve daha öncesi de götürenler var ama e, amatör de olsa tarih yapıyorsak resmi rakamlar bizim için e, e, kat'i senet olmak mecburiyetinde. bin üç yüz seksen dokuz yılında başlayan bu e, ilişkiler inişli çıkışlı sürmüş. Öyle Arnavutlar ellerini kaldırıp gelin buyurun bize öyle size hemen teslim olduk falan da dememişler. iki yüz yıl, iki yüz elli yıl, üç yüz yıl kavga etmişler, uzlaşmışlar. Devletinin çatısının altında en önemli yönetici elit olmuşlar. Yani öyle gel teslim, nasıl Türkler Dandanakan'da Araplara ellerini kalıp tıklarıp teslim olmadıysa, iki yüz orada Arapları yendilerse, iki yüz yıllık süreçte Müslüman oldularsa Arnavutlar da öyle ellerini kalıp gel buyurun bu size teslim et, böyle bir şey yok. Ve bu ilişki ilişkimizin sağlam olmasına sebep olmuş. Ta ki bin dokuz yüz on iki yılına kadar. Balkanları kaybetmişiz. Çünkü Osmanlı bir Balkan devleti, bir Avrupa devleti kaybettikten sonra orayla ilişkimiz kopmuş. Fakat Balkanlar'da ilişkimizin kopmamasına rağmen son ana kadar direnen son iki şehir de Arnavut şehri. Biri Yanya, biri İşkodra. Ve Türkiye'de şu anda pek çoğu ne olduğunu yeni yeni merak eden bütün Arnavut coğrafyası kadar Arnavut yaşamakta. Yaklaşık beş milyon Arnavut olduğu iddia ediliyor. Kimileri diyor atıyorsunuz, kimileri tutuyorsunuz fakat şu bir gerçek. Türkiye'nin neresine gidersen gide, gidelim yaşayan bir Arnavut toplumuyla karşı karşıyayız.
Arnavutlar, özellikle gençler bir süreden beri tarihlerini öğrenmek istemektedirler. Arnavutçanın kaybolmaya yüz tutması Arnavut kaynaklarına ulaşmamızın önündeki en büyük engel olmuştur. Türkiye'de gelen büyüklerimizin de e, topluma intibakı e, daha çok e, kaynaşmamız, e, to, topluma intibakımızın sağlanması için e, dili bize pek öğretmeyi de tercih etmemişler. Doğru mu yapmışlar? Onlara göre doğru, bize göre yanlış. Öyle deyip geçelim. Pek çoğunun da e, gelen bu, bu Türkiye'de yaşayan Arnavutların, özellikle Arnavutça konuşanların yeni göçmen, e, Arnavutçayı unutanların da özellikle mübadeleden gelen on, gelenlerin olması çok ilginç. Ondan önce gelen, yani bin dokuz yüz on ikide, bin dokuz yüz on üçte, o veya bin dokuz yüz üçte veya bin sekiz yüz doksan üç Harbi'yle gelen Arnavutların, Bafra, Tokat, Adana'da yaşayan bu Arnavutların, Aydın'da yaşayan bu Arnavutların e, Arnavutçayı yaşatması da çok ilginç. Ve dünya üzerinde yaşayan en büyük Arnavut şehri İstanbul'dur. Yaklaşık bir milyon ila bir buçuk milyon arasında Arnavut yaşamaktadır. Ve İstanbul'da getto olarak Kürt mahallelerinden daha büyük Arnavut mahalleleri bulunmaktadır. Sultan Murat, ne bileyim Zeyt. Merdivenköy, e, Hasanpaşa gibi e, Arnavutlardan oluşan homojen mahalleler hala mevcuttur. Bunun yanında İstanbul'un pek çok semtinde e, mülk, e, Arnavutlar hemen hemen her yerde e, önemli esnaf, tüccar olarak yer almaktadırlar. Biz nepotizm yapma derdinde değiliz. Bizler sadece Türkiye'de yaşayan Arnavutlar olarak yeniden Arnavut olduğumuzu hatırlamak ve ata topraklarına gittiğimizde hiç olmazsa nerede, ne olduğumuzu, ne geldiğimizi, nereden geldiğimizi bilmek istiyoruz. Fakat güzel olan, Türkiye'de yaşayan diğer etnisitelere göre Arnavutça dil kursu sayısı hepsinden şu an şu günümüzde fazladır. Ulaşım şartlarının kolaylaşması, memlekete gidip gelmeye gelmemizi de kolaylaştırdığı için e, tekrar orayla aramızda ilişkiler e, daha sıklaşmış, tekrar e, evlilikler başlamış. E, ama yüz yıl, bizim gibi yüz yılı geçmiş, e, daha önce süreden gelenlerin pek çoğu kopmuş olan akrabalık ilişkilerinizi sosyal medya sayesinde, gidip gelme sayesinde tekrar tamir ederek tamir ederek e, yeniden başlatmıştır. Bu sitenin kurulma amacına gelince, e, hiç kimse e, teknolojiden kaçamıyor. Ben teknolojinin insanoğlunun bundan sonra gelecek e, yaşayacağı süreçlerde önemli olduğunu düşünenlerdenim. E, Türkiye'de yaşayan Arnavutlar olarak teknoloji sayesinde birbirimizi tanıdık. Ve Türkiye'de yaşayan Arnavutlar olarak okumak, bence dinlemek okumaktan daha pek çoğumuza daha kolay geldiği için Bu ağır bir tarih sitesi komp-, e, e, olarak düşünülmedi. Yani bu, bu siteyi yaparken biz e, günümüzde meşhur Türk Arnavutlardan başlayacağız. E, tarihsel süreçte etkili olmuş. Da, e, ondan sonra e, Arnavutların tarihteki e, gelişinden, gidişinden, işte yükselişlerinden başlayacağız. Arnavutların günümüzdeki sorunlarıyla ilgili programlar yapacağız. Fakat bu program olarak popülariteyi hiç kaybetmeyeceğiz. E, Türkiye'de meşhur olmuş pek çok Arnavut sanatçıyı konuk etmeye uğraşacağız. Pek çoğunu da edeceğiz inşallah. Fikret Kuşkan gibi, Kıvanç Tatlıtuğ gibi, ne bileyim önemli Türk tarih profesörlerini veya ünlü gazetecileri, bizimle bizleri seven, illa bizden olması şart değil, bizleri seven, bizler üzerine üzerine çalışmış yapmış İlber Hoca gibi, ne bileyim gazeteciler Memduh Bayraktaroğlu gibi, Arnavut olsun veya olmasın bu gibi kişileri devamlı ayda bir konuk olarak alacağız. Sana e, haftada bir de fazla uzun tutmaya düşünmüyoruz. on beş dakikalık Arnavut tarihiyle ilgili paylaşımlarda bulunacağız. İnşallah beceririz. Yani diyorlar ya, ben de öyle diyeyim. Abone olmayı unutmayın. Saygılar.